Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine ETS'deyiz ve karşımızda efsane bir tır modumuz var. Ford Cargo 1838T. Mod yapımcısı Harun Aras. Buradan da Harun Aras'a selamlarımı iletiyorum. Güzel bir mod olmuş. Dorse Ayhan abinin yaptığı dorse modlarından bir tanesi. Aracımıza geçelim. Aracımızı çalıştıralım. Bismillah. Havamız dolsun. Seraya gideceğiz. Bir sebze varmış. Sebze yükleyeceğiz. Hadi bakalım, hem gidelim hem sohbet edelim. İndir baba evladı. Ah. <coughs> Pardon. Araç hala optimizasyonda, bir ses ekleniyor. Onu da yanılmıyorsam Yasin Çalım bir teaser yayınlamış. Ses mes eklemiş. Güzel bir optimizasyon yapıyor herhalde. Bir haftaya çıkar demiş. Ben de hatta yoruma yazdım ki çıksın da iyi bir video çekeyim diye. Ya bunun bir 3 modeli var ya. 1846. Onu ben çok seviyorum ama onu bir 4-5 sene önce Burak Tuna kardeşimiz yapmış, bir teaser hazırlamıştı. Teaser'ını izletti. Tır da kayboldu, Burak da kayboldu ortadan. Neyse bilemedim. Yoksa o tır çok güzeldi. Ya bir de şöyle bir şey var. Arkadaşlar ya yapıyorsunuz. Güzel mod yapıyorsunuz. Abi ücretli yapın ya. Ben karşıyım öyle ücretsiz modlara. Güzel modsa ücretli yap. İşte birinin eline geçiyor. O ona veriyor. O ona yolluyor. O ona yolluyor. Ne yapıyor? Mod herkesin elinde. Emekler boşa gidiyor. Ben karşıyım yani.
Abi emeğinizin karşılığını alın. Eğer bu mod yapıyorsanız emeğinizin karşılığını alacaksınız. Ben kesinlikle karşıyım yani. Dediğim gibi bu araçta bir ses eksik. Sesi de Yaz Çalım kardeşimiz yapıyor. Herhalde 4-5 güne bir haftaya çıkar. Yoksa araç gerçekten mükemmel bir araç. Baksanıza. Baron. Yani dediğim gibi emeğinizin karşılığını alın. Mod iyiyse, kaliteli ise parayla satın abi. Mesela o Burak Tuna'nın yaptığı işte 1846 efsane bir modudu. Ne olduysa ortadan ikisi de kayboldu. Hem mod da kayboldu, Burak da kayboldu. Evet. Seramız göründü. İleriden, göbekten değil de şu ileriden hemen bir dönüş var. Oradan kaçak göçek dönek. İşçiler bekliyormuş, bekletmeyin. Saat kaç olmuş? Abo, saat 8 olmuş. Öğlene doğru anca yüklenir. Muğla'ya herhalde yanılmıyorsa. Sebze Muğla'ya gidecek. Evet, şuradan kaçak göçek. Emmimin oğlu dur. Bunlardan sonra kusura bakma polis emmi de işçiler bekliyor. Oo, buna var ya çok güzel bir ses de oldu muydu? Araç tadından yenmez ha. Sesi biraz bilerek açtım ki şimdi sesi kıstıktan sonra hiç ses çıkmıyor bu sefer. Yani sesi dinleyin. Bu sefer de hiç ses çıkmıyor. O yüzden biraz sesi gürültülü gelebilir. Evet, sinyalimizi verelim. Evet, seramıza geldik. Biliyorsunuz Antalya her yerde bir sera vardır Antalya'da.
Evet, şöyle bırakalım. Stop it baba. İndirimde adı da. Aracımız yüklensin. Ondan sonra görüşelim. Tekrar selam arkadaşlar. Aracımız yüklendi. Güzel de yüklenmiş. Hadi bakalım. Zaman kaybetmeyelim. Geçelim aracımıza. Bismillah. 261 bir kilometremiz var. İndir babayım dedi. Hadi bakalım. Zorlu yollar bizi bekliyor. Hadi bakalım. Baba Ford. Görek bakalım gücünü. Oğlum ya geliyorum, gözün kör mü ya? Sol şeritten gitsene, bomboş. Allah Allah. Oo, yük de yakıştı ha. Efsane bir mod gerçekten. Ya artık böyle çok eski değil de böyle nostaljiye yakın artık araçlara daha bir merakımız var. Yani ben kendi adıma konuşayım, merakım var. İşte eski MAN olsun, Ford olsun. Gerçi Ford'un bu 1846T işte bahsetmiştim ya. Onu ben çok seviyorum. Onun da modunu bulamadım ya. İşte bir Burak Tuna arkadaşımız yapıyordu. O da piyasadan çekilince öylece kaldı. Yapacak bir şey yok. Elimizdekilerle idare edeceğiz. Bu da çok güzel mod.
Emeği geçenlerin emeğine, ellerine sağlık. Dediğim gibi biraz sesi gürültülü çıkıyor. Şimdi sesi kıstım mıydı da hiç ses çıkmıyor bu sefer. Ama ses eklendi miydi çok güzel bir araç olur. Anam anam anam. Ford baba, yapacak bir şey yok. Ha, bu <laughs> vesilede de kırmızıdan geçti, kurtuldu. Dediğim gibi şöyle sesi olsun, bir ara gazı döşerim ama. Bura yeşil yanıyor, oradan geçiyor arkadaş. <laughs> Ben lan şu kırmızı ışığın bir ayarını tutturamadılar ya. Ne yüklemiştik? Domates, biber, yeşil fasulye. İyi. Oğlum sen şimdiden zorlanmaya başladıysan ooo, senden işimiz var bizim. Ne var lan? 22 ton yükümüz var lan. Hadi oğlum.
Allah hadi oğlum hadi oğlum da desek. Ama gitmiyor lan. Ama iyi zorlandık ama ha. Lan öyle normal bir rampa bu kadar zorlanıyorsa demek ki büyük rampalardan hiç çıkamak. Çek baba rötarı. Ama of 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 of. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi vites düşürmeyeceğim hadi. Güzel. Oğlum sen kargosun ya. Sen yıllarını vermişsin bu işe.
Zorlanıyor lan. Baba kargo zorlanıyor lan. Ne olacak? Yılların verdiği yorgunluk. Kaç yıldır yollardasın. He? Çek baba rötarı. Oo. Rötarlar yoktu. Sonradan taktırdık bunu. Ne kadar iyi olur bilemem. Ama yine de işimize yarıyor. Görüyorsunuz. Roter. Çök oğlum çök. Nereye çöküyorsun la? Yolların kötülüğüne bakalım. Ama o horor hotluyor lan. Turbo sesine bak. Kaç kilometremiz kalmış? 70 kilometre. Abo.
Mazot ne alemde? O mazotumuz var. Zaten Opet'ten başka yerden almadığım için. Bak. Hızlı olaydın bak seni nasıl angır diyordum. Bak sen nasıl angır diyordum. Aman aman. Bak seni nasıl angır diyordum. Ford'a dua et. Aman aman aman. Koyuracak ya bu koyurmuyor ki yol. Hadi oğlum vites düşürmeyin hadi. Hadi şu K'yi açak. Bak önümüzde K var ya. K'yi açtık mıydı tamam. Hadi. Oo, tamam o iş. Oo, Muğla'ya da gelmişsik. Muğla'daki arkadaşlara da buradan selam olsun. Şükür vallahi. Sağ salim geldik.
Oğlum ama. Oo. Ben ara gazı döşerim. Oo, şurayaymış yolculuğumuz. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Sağ salim geldik. Şükürler olsun. Burada bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda fikrinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla. Hadi bakalım. Hoşça kalın.